Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. GTA Online'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Aşkım aşkımı bekliyorum şu anda, beni ağaç etti burada ya. Değişik değişik tipler de var. Gülüm neredesin sen?
Aşkım aşkım hoş buldum da şunlar bana bir şeyler diyorlar. Bunları dövelim mi?
Kim ulan o?
Burada çeteler var.
Asıl çeteler burada. Şu baksanıza şunların tipine.
Aşkım baksana sen şuraya. İki çete var burada.
Beyler selamünaleyküm. Bak burada çoluk çocuk dolaşıyor, tamam mı? Sen burada bir şeyler içiyorsun. Sen de burada bir şeyler tüketiyorsun. Sizi illa dövelim mi aslanım benim?
Hadi o zaman aşkım. Dövelim, daha neyi bekliyoruz?
Ayşe şu karşıda bir tane bisikletli var. Önce hangisini indirsek diye düşünüyorum. Bak şu teyzeye laf attıkları an günün buna dalıyoruz, tamam mı?
İş bölümü yapalım o zaman aşkım. Bir tarafı sen al, bir tarafı ben.
Evet, teyzeye laf attı. Dal! Teyzenin ağzı.
Dal mı?
Pardon teyze, teyzeye vurdum yanlışlıkla.
Senin ağzını şapkanı uçururum ha.
Ayşe silah çektiler, sen de silah çek.
Senin de silah çekiyorum hemen.
Bu olay burada biter aga. Sizin var ya babanız gelsin oğlum. Bundan sonra bu sokağın sahibi biziz lan.
Yallah lan. Aşkım şunun içinde de var. Aldım onu da. Kankaları var bak yukarıda geliyorlar geliyorlar.
Küçük çocuklara kötü örnek olmayacaksınız oğlum.
Aşkım.
Ayşe polis de peşim. Wow, bisiklet de geliyor. Yamyama bak. <laughs>
Oy beni öldürdüler ki aşkım.
Beyler Ayşe mu? Ayşe çabuk buraya gel. Ben bu çeteyi temizliyorum.
Geliyorum.
Birini sağa bırakacağım aslında.
Sen rahat ol.
Yerde tekmeleyeceğim böyle böyle. Ağzınızı kırarım lan. Ayşe öldüm.
Aşkım ölme, geldim.
Bu da gitti. Aa memur bey. Memur bey durun. Ulan sizin yapamadığınızı biz yapıyoruz burada.
<laughs>
Siz manyak mısınız ya?
Yetiştim.
Ama bak saygıdeğer memur bey. Rica ediyorum. Hadi vurun beni ya. Tamam.
Saygıdeğer memur bey. Lütfen aşkıma sıkmaz mısınız?
Emniyete karşı boynumuz kıldan ince. En azından helal olsun da gülüyorum.
3 kişiyi aldım.
Onların yapamadığını biz yaptık kardeşim. Selamünaleyküm. Bak yayan kaldım. Ben FBI ajanıyım biliyor musun? Bir yere yetişmem gerekiyor. İn bakayım şuradan aşağı. Kusura bakma. Yarın gelirsin otoparktan alırsın motorunu. Emniyetin otoparkından.
Aşkım ben de motor çaldım. Neredesin?
<laughs> Geliyorum geliyorum lan. O kadar polisin içinde motor mu çalınır?
<laughs> Evet çaldım, hadi gidelim.
Beyler burası sizde ha. Memur bey. İyice temizleyin bunları. Bir daha da bunlar burada türemesin bak.
Aşkım var ya bir pislikten.
Aa, pardon.
Ne oluyor lan?
Çok özür dilerim. Ya polis yine peşimize takıldı ya.
Doktoru öldürdün.
<laughs> Peki bu bölüm ne yapıyoruz?
Takılmayacak mı?
Madem halkın emniyeti ve güvenliği için çalışıyorsak gülüm, bu şehirde Çıplaklar Kampı adında bir kamp varmış reis.
Tövbe estağfurullah. Ben oraya gidemem.
Ve orada eli silahlı çete grupları varmış. İleride polis var aga. Şuradan hemen dön.
İsmi o değil mi aşkım?
Aşkım valla hem ismi o, hem cismi o, hem de değişik bir tarikat vardı. Çete mi bilmiyorum ama gideceğiz onların icabına bakacağız seninle.
O zaman ben bir gözlüklerimi takayım.
<laughs> Siyah gözlükler olsun gülüm, önüne bant çek.
<laughs>
Ulan polislerin yapmadığı şeyi biz yapıyoruz anasını satayım. Bir de bizi peşimize takılıyorlar manyak herifler.
Biri önümüzü kesecek, dikkat et.
O bu ne yapıyor lan, arabayla uçuyor.
Lan bize niye çarpıyorsun sen şimdi var ya.
Aman Ayşo sakın silah çekme gülüm.
Polisler bıraktı peşimizi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada bir adet çıplaklar kampı varmış. Siz nerede olduğunu biliyor musunuz? Abla sağlığına zararlı değil mi ya elindeki şey?
Sana ne?
Ayşo içmesin böyle şeyler.
Sana ne?
Al işte. Ablacığım.
Sana ne? Kaçın lan.
Ablacığım polisi arayın. <laughs>
Kaçın. Kaçın hepiniz çabuk. <laughs> Gel aşkım hadi. Ben navigasyondan bulurum yeri. Sen atla şu motora gidelim buradan.
Ayşe'cim şimdi oraya gitmeden önce senin bilek gücünü birazcık test etmek istiyorum. Bakalım bu savaşa hazır mısın?
E sen benim bileğimin tadına çok baktın aşkım.
Bir de burada bakalım gülüm, beni bilek güreşinde eğer ki yenersen seni oraya götüreceğim. Eğer ki yenemezsen ben tek başıma geleceğim. Oradaki mevzuyu bitireceğim.
Ben hazırım. Başlat aşkım.
Ben şu bileğimi şöyle bir sıvazlayayım da.
Gel bakalım.
2, 1 başlarız.
Bak bak bak.
Hadi reis. Hadi. Kırın mı bileğini senin?
Hadi. Aşkım bir bırak ya. Bakayım yatıyor musun? Gel gel. Hadi bir bırak. Bak.
<laughs>
<laughs> Ben öyle kolay lokma değilim.
Ay!
Öldü.
Ay! Kırdım mı lan o bileği? Kırdım mı lan?
Hayır değmedi.
Nerede lan bu?
Değmedi.
<laughs> Domalları çıktı baksanıza bileğindeki.
Hadi hadi.
Aldı.
Ulan ne yaptın?
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Hile yaptın.
Hile diye bir şey yok reis. Şimdi reis gece mi baskın yapıyoruz, gündüz mü baskın yapıyoruz? Aa, ama bir dur be.
Ulan o yumruklar sayılmaz. Gel ulan burada test edelim.
Elç öleceğim, vallahi öleceğim. Ama beni deli etme illa. Silah mı çıkaralım kızım?
Tamam, silah çekme.
He?
Bak ayıp. Kızım ne oluyor oğlum?
Bak elimdekini görüyor musun bıçağı? Bak bak.
Sen ne bakıyorsun ablacığım?
Aa beni de ezdi.
<gasps> Beni tutma. Beni sakın tutma.
Tamam aşkım sakin ol, sakin ol. Ulan koşarak mı yakalayacağım?
Seni var ya plakanı aldım ulan senin.
Şafak baskını yapacağız onlara, tamam mı? Ama kulelerde falan nöbetçi bırakıyor bunlar. Yani hepsi uyumuyor. Önce kuledeki nöbetçiyi indireceğiz. Daha sonrasında içeriye giriş yapacağız.
Aşkım bir şey söyleyebilir miyim? Bu soğukta onların bir tarafı donmuyor mu peki o halde?
Vallahi bilmiyorum donuyorlar mı donmuyorlar mı ama gideceğiz göreceğiz. Ey çocuğum. Sen... Aa, pardon çok özür dilerim. Sen bizim silahçımızsın, anladın mı?
Bak ama bu arabanın camlarını kırdırtma bana. Bak çocuk.
Ama kalksana aşkım benim de haydi.
Ama vurma sana çocuk. Aşkım sen bittin.
Ama bineceğim mi?
Aşkım sen bit. Lan ezdin kafam ezdi. Kafamdan kan çıktı. Dur lan. Lan dur.
Ama binmiyorsun ki bir saat. Neyse böyle götüreyim ben seni.
Ha böyle götür aşkım beni. Lan dursana dur bineyim.
Tamam bin reset tutamı var Allah aşkına. Allah Allah.
Bak.
Yani var ya o camları temizlemeye gelenler gibisin ha.
Abicim, abicim öldüm. Bak canım daha yeni doldurmuştum.
Tamam tamam hadi bin bin bin.
Öldüm ha öldüm.
Ulan kırmızı ışıkta camları fıs fıs sıkıp bezle silenler var ya, alın onlar gibisin ha.
Bir kere daha çarp öldüm.
Kampa gitmeden önce arkadaşlar kendimize yelekmiş, mermiymiş, mühimmatmış alabileceğimiz bizim aile dostumuz olan silahçı Necip Usta'ya geldik. Necip Usta.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun ya? Var mı güzel silahların? Ey sen buradan bak silah. VRS yazdırabiliriz. Hiç parayı dert etme. Ben de şuradan kendime yelek alayım.
Sen öyle diyorsan aşkım ben buradan var ya alırım her şeyi.
Al reis al. Necip Usta bizim aile dostu. Ey şu kamp şu sol tarafımızdaki dağın en tepesinde. Oraya çıkarken karşımıza çıkan bu tipler var ya. Yukarıya haber salabilir. O yüzden dikkatli ol. Her an pusuya düşürebilirler. Gözünü dört aç.
Aşkım bunlar kalabalıktır. Biz iki kişi orada eyvah!
Allah!
Daha gitmeden uçurumdan düştük.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bizi kimse görmedi reis. Eyşo bak benden işaret gelmeden sakın ola sakın kimseye ateş etme, tamam mı?
Aşkım burası çok tehlikeli oğlum, tünel falan.
İşte bunun hepsi o kampın sahibi yaptı biliyor musun?
O kampın artık sahibi sen olacaksın aşkım.
Gülüm ben öyle delilerle dolu kampı ne yapayım ya?
O kamptakileri öldüreceğiz.
Bizim amacımız işte o kampı komple havaya uçurmak.
Oy bu tepe mi?
Aynen öyle reis. Nöbetçiler falan olabilir.
Ben korkmaya başladım.
O yüzden arabayı şuraya şöyle park etsek. Gel benimle.
Ben diyecektim arabayla gitmeyelim. Silahımı da çekeyim de ben.
Ben bir dürbünlü silahla bakıyorum şu anda ama kimseyi göremedim kulelerde. Şurada birisi var sanki. Evet evet gördüm ben şu, gel benimle. Tepeye çıkıyoruz.
Geliyorum. Bence de tepeden ateş edelim. Direkt kapıdan dalarsak bizi var ya elek gibi ezerler.
Ulan buraya tırmansana. Dostum ne yapıyorsun?
Gel aşkım buradan gel. Oradan tırmanmıyor demek ki.
Sen RPG mi çektin cidden? <laughs>
<laughs> Vallahi çektim, oraya havaya uçuracağım. Sen bir daha topla.
Bence gel bir kapılarını çalalım ya. Ne diyorsun?
Kapılarını çalmak mı?
Ha, her şeyi silahla çözecek değiliz arkadaşlar ne de olsa değil mi? Medenice de çözebiliriz bence bunu.
Aşkım sen deli misin? Kapıdan girersek bunlar bizi ne yapar bile? Bak buradan görüyorum ha. RPG atayım mı?
Şu boş ver.
Ne diyorsun?
Gel bir selam verelim önce. Allah!
Ben ne selam vereceğim onlara?
Gördüler, gördüler, gördüler. Haydarin narin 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 anam.
Hani neredeler? Ben göremedim.
Haydarin narin narin. Ne bana? Eşo ne yaptın?
Aşkım seni mi öldürdüm?
Eşo benim bütün gazımı söndürdün biliyor musun? Geliyorum.
Saldırı var şu an.
Bizim yapacağımız operasyondan da anca bu olur ha.
<laughs>
Haydarin narin nanay.
Merak etme, her yere ateşe verdim.
Haydarin narin nanay.
<laughs>
Haydarin narin nari. Bunların kıyafeti var oğlum. Biz yanlış kampa mı geldik ya şu?
Ben gözcü kulesindekini indirdim, haberin ola.
Senin ağzını kırarım. Şu ne yapıyorsun? RPG bırak bence. Polisler gelecek. Bak polisler peşimize takıldı.
E tamam da ne? Normal silahlı polisler gelmeyecek mi?
Burada önümde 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 indiriyorum bunu da.
Acaba bizi geliyor diye mi giyindi bunlar?
<laughs> Harbiden bize karşılama töreni mi yaptılar?
<laughs> Burası boş.
Vallahi boş. Bunlar başka tarikat mı acaba ya?
Olabilir aşkım. 5 kişi mi vardı yani bu kampta?
Demek ki bu kamp... Aha Eşo bu kim? Aa çıplakların reisini buldum Eşo. Eşo hepsi burada Eşo. Vallahi buradalar. Bunların hepsi çıplak Eşo. Oha kaç kişiler?
Öldürdüm. Birini öldürdüm.
La aşağıya bak aşağı reis. Eşo.
Aşkım bu ne? Biz buraya yok alamayız.
Çok değişik bir nesne de var lan burada, bu ne?
Korktum yemin ederim.
Vallahi Solomon'un kıyafetlerini buldum.
Ben onların reislerini indirdim. Siz hayırdır lan?
Aynen arkadaşlar, çıplaklar kampı bunlar.
Aşağıdan biri geliyor.
Polisler geliyor şu. Bir daha burada böyle terbiyesiz terbiyesiz takılmayın oğlum.
Helikopter.
Ben buna kilitlenmem bir şimdi.
Ben birazcık buraları keşfediyorum.
Gel buraya.
Başka adam kaldı mı?
Ya Allah. Aşkım helikopter saf dışı. Adamlar uçtu. <laughs>
Abi bizim amacımız memurlara bulaşmak değil. Dağdan aşağı yuvarlattı ben şu an.
Aşkım arkandan da sıkıyor biri.
Memur bey. Ay şu yukarıda yakalayın onu, yakalayın. Memur bey nereye koşuyorsunuz siz, deli misiniz?
Beni mi arıyor? <laughs>
Vallahi SWAT'lar falan sana şu anda operasyon düzenliyor.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Ulan ben Ayşe'den değilim.
Helikopter mi?
Bana ateş ediyor.
Helikopter sen bittin. Oha. O zaman sen gel. Oha bu da fake attı. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Gel lan buraya. Aşkım ölüyorum, bir yardım please. Jöhler pöhler. Oha bu değişik kıyafetler ne? Polis amca Allah aşkına çık şuradan ya.
Allah. Selamünaleyküm. Memur bey silah cephane istiyorsanız verebilirim.
Hepinizi indiririm ha.
<laughs> Gel lan buraya.
Yallah yallah.
Allah polise vurdum yanlışlıkla, Ayşe'ye vuracağım. Ayşe.
Aşkım. Lan sen dost musun düşman mısın?
Nasıl memur beyleri? <laughs>
Aşkım sen dost musun? Ben polis arabasını alıp gidiyorum ya.
Hadi bin bin bin. <laughs>
Aşkım aşkım kapağı da götürdün beni de.
Ayşe pardon pardon bin.
Sen ne hainsin lan.
Arkadaşlar tüm olaylar yatışta durdu. Bir de dedik ki gündüz vakti gelelim bakalım şu çıplaklar kampına. Büyük ihtimal reis bizi var ya birisi ispiyonladı bunlara, biliyor musun?
Büyük ihtimal aşkım çünkü çok büyük bir operasyondan çıktık. Bunlar ne yapıyor lan burada?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Siz kampçı mısınız? Geziye geldiniz değil mi buraya?
Aman aman.
Yukarıdakilerle bir bağlantıları yok mu diye bir kontrol et bakayım Ayşe sen bunları.
Aşkım sonu kampsa bunlar onlara katılabilir. Bunlarda o tip var. Ben bunlara bir yumruklayacağım.
Atma atma, yumruk atma gülüm. Üstlerini başlarını ara bunların, emanet falan varsa ben de şu ilerideki balıkçı dayıyla konuşacağım.
Ulan bu elindeki harita ne senin? Topu kadastro gibi adam. Ne bakıyorsun lan dik dik?
Ayşe dik dik bakıyorsa yumruklamak serbest, haberin olsun.
Aşkım. O zaman kaç lan. Bu korkak aşkım ya bunlar kaçtı. Sen ne yapıyorsun ya orada?
Ya şu anda gidip kampçılara falan söylüyorsa seni.
Sen burada ne yapıyorsun? Bunu amca ne yapıyor?
Rastgele dayı.
Sazan var mı amca? Sazan var mı sazan?
Sazan yok bu. Ulan senden hala sazan mı var burada? Dayı. Ha?
He? Ay aşkım.
Ayşe bana ne vuruyorsun aşkım ya?
Ana onu vuracaktım aşkım, özür dilerim. Oo ateş de yakmışlar, biraz ısınayım şurada.
Gülüm. Hava zaten 50 derece. Neyin ısınması? Allah aşkına benim canımı sıkma ya.
Ulan. O zaman ateş de... Aa yanıyorsun aşkım.
Yanıyorum. Ayşe yanıyorum Ayşe.
<laughs> Dur bakayım ben yanacağım mı aşkım?
Yanacağım mı? <laughs> Yanıyorum.
Ay. <laughs> Yandım. Bak bana vurma.
Ulan söndürdüm söndürdüm. Ulan bu çadırın içinde kimse yok değil mi?
Ölüyordum biliyor musun?
Ayşe ben bayıldım. Şu yukarıdan bir tırmanalım bakalım ya. Gündüz vakti bu kamp neymiş? Dayı sen ne yapıyorsun burada ya?
Aşkım bunların yolu yol değil. Bak bunlar. <laughs> Görüyor musun?
Oğlum bak.
Aşağıdaydı. Şimdi burada yukarı çıkıyor bunlar.
Gencecik delikanlısın. Yukarıda değişik değişik tarikatlar var. Sakın onlara bulaşma. Burada çiçeklere, otlara, bitkilere falan bak. Biraz aşkım.
Adam son nefesini verdi.
Hayır hayır ya. Ağacın altında gölgelensin diye bıraktım. Başına güneş geçmiştir. Ayşe ince mi arabadan? Kamp yolun diğer kısmında kalıyor Ayşe.
Nasıl?
Artık operasyonu atlayıp paraşütle yapmamız yok mu reis karşıya doğru?
<laughs> Ölürsek.
Ölürüz ya, dediğin gibi boş ver. Biz bildiğimiz yoldan şaşmayalım aşkım, gel.
Sen bizi ters yola soktun ya. Nasıl unutursun buranın yolunu?
Peki buradan uçup dereyi aşıp karşı dağa gitmemiz yok mu?
Bu arabayla biraz zor ama denenir.
Ya Allah! Bismillah, bu çılgınlığı var ya kimse yapamaz arkadaşlar.
Oy! Aşkım, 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 aşkım. Ölmeyelim.
Geldik. Problem yok. Olay bende ya reis, rahat olsana.
Biz nasıl uçtuk? Biz nereden uçtuk şu karşıki dağdan ya?
Karşıki dağlar cenderme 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 cenderme. Hava yine kararıyor. Allah'tan gündüz vakti gelecektik buraya.
Gündüz vakti geldik. Güneş daha batmadıysa havada kararmamıştır demektir. Ama gaza basman gerekiyor aşkım.
Hey şu direkt ben kampın içine dalacağım, tamam mı hayatım?
Tamam aşkım, bas.
Şu ileriden sağa döndük mü kampın göbeğine gelmiş bulunmaktayız. Nöbetçi falan dinlemeyeceğim. Hiç kapıda sohbet muhabbet yok. Direkt arabayla içeri dalıyorum. Sen de camdan kafanı çıkartıp bunların hepsini temizliyorsun. Selamun aleyküm. Biz geldik ulan.
Aleyküm selam.
Zınk bir ezdim.
Aşkım böyle de dalmasaydın.
Ey çıplığa bak çıplığa. Senin Allah cezanı vermesin. Gel buraya, ben seni döveceğim. Ağzını kırdığımının eşşoğlu eşi öleceğim bu arada. Canım çok az kaldı.
Ulan 2 kişi indirdim.
Eyüp sakın. Sen süpersin.
3 kişi indirdim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aşkım vurdular beni ama neredesin ya?
Şimdi ben onları döverek indireceğim, rahat ol. Bazıları kıyafetli, bazıları kıyafetsiz ben. Oha. Siz neymişsiniz lan böyle gençler ha?
Bekle geldim.
Ulan birini rehine alabilsek keşke ha.
Ben şimdi oraya RPG ile dalacağım. Sen rahat ol.
Arkadaşlar gündüz vakti de buraya gelmedik demeyiz. Görüyorsunuz tipleri. Yani şimdi bu adama ne denir, ne yapılır? 70 yaşında adam. Ne işin var böyle saçma sapan yerlerde dolaşıyorsun ha? He? He?
Onu dövdüm aşkım. Direkt vurma.
Öldüler bile. Sen de maşallah burayı temizlemişsin ha.
Ben zaten adamların hepsini indirdim. Sonuncu beni vurdu. Sen orada cam basıyorsun ya.
Neyse arkadaşlar, bu kamp ne zaman dolarsa... Ne oluyor lan, yine geldiler. Ayşe yine geldiler.
Kim geldi?
Kampçılar geldi. Kampçılar, çıplaklar geldi.
Yemin etsene.
Vallahi öldüm ben büyük ihtimal. Hayır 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 hayır. Şuraya saklan. Ben hızlıca canımı topladım.
Rahat ol.
Abi bu polisler de bu delileri yakalayacağına bizi yakalıyorlar ya. Süpersin.
İkisini indirdim.
Şunu da indirdik be. Son bir kaldı. Bunu bırak bu rehine. Şu rehine. Rehine dedim ben şu.
Ne bırakacağım ya?
Şu rehine rehine.
Bırakmıyorum. Aa kalktı bu, kalktı.
Oğlum bu kız mı erkek mi? Ne lan bu? Tövbe tövbe.
Bana sıkıyor ama bu.
Kim o ya? İndirdin mi aşkım?
Tamam.
<laughs> Helal.
Arkada arkada aşkım. Şu eve kaçtı. Bak orada.
Aa burada. Lan oğlum. Bir bitmediniz oğlum. Oğlum. Bir bitmediniz lan. Canım çok az kaldı.
Sen korkma.
Ben de korkacağım.
Nerede olduğunu göster bana.
Bir saniye bir saniye. Bana bunu demeyecektin Ayşe. Sadece sen bu burnunu sıkıyorum.
Çok kalabalık bunlar bu sefer. Niye böyle oldu?
Neredesin lan? Ha?
Neredesin oğlum?
Beni delirttiniz. RPG nerede?
Yere bak ya memur bey.
Aşkım oradan çık.
Tamam teslim.
Kim buraya gitme.
Ayşo gel şu dağdan atlıyoruz.
Çık. Teslim meslim yok.
At o RPG atlıyoruz. Gel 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 çabuk gel.
Atlıyorum. Hadi.
3, 2, 1 paraşütü aç tamam mı direkt?
2, 1.
Paraşütü aç, paraşütü aç.
Nereden açılıyor? Nereden açılıyor?
Direkt mouse'a bas, mouse'a bas.
Ulan basmadı.
<laughs> Oğlum ne çakıldı.
Benim paraşütüm yok ki. Aşkım komik misin ya? Allah aşkına öldüm ya. Nerede lan bu kamp?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu bölümde bizden yorumlarda çok istediğiniz Çıplaklar Kampı'nı ziyaret ettik ve ziyaretimiz sonucunda orayı ne yaptık gülüm?
Ele geçirdik aşkım. Havadan bir el salla ya bana.
Neredesin sen?
<laughs> Ben aşağıda koşuyorum.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla GTA 5 videoları istiyorsanız da yorumlarda belirtiniz. O zaman aşkım aşkım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Kendinize iyi bakın. Neredesin sen?
Ben koşuyorum daha bayır. Sen neredesin?
Bak olduğun yerde dur, sana bir tane bitki göstereceğim.
Tamam.
Direkt canı toplayan bitki.
Aşkım.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ulan bekle, bekle, bekle. Sadece bekle bak.